Evet arkadaşlar, yeni bir videoyla tekrardan karşınızdayım. Size bir önceki videodan bahsettiğim Japonya'dan gelen paketimi açacağız. Son videoyu çektikten sonra üstüne iki gün geçmesi sonucunda gelen bir paket bu. O yüzden bunu hemen şimdi sizinle birlikte açacağım. Hemen falçatamızı aldık. Görünürde ilk paketlerimiz bu şekilde. Bayağı da sağlam sarılmış. Tek parça olarak gelmiş. Kolyeyi şöyle hemen yere koyuyorum. Ürünler bu şekilde gelmiş. Tekrar tek streçte sarılı. Güzel, hemen şuradan bir tane bir ince çizersek. Güzel, böyle hepsini alabileceğiz. Hepsini şöyle önce bir çıkartıyorum. Dört parça halinde gelmiş. Dört ayrı paketlemede. Şunları da hemen kenara kaldırıyorum. Tekrardan şöyle hemen sizin için hizalıyorum. Bu ikinci paket. Bu üç. Bu da dört. Şöyle dört parçalarımız var. Hemen kenara alıp şu parçadan, ince uzun olan parçadan başlamak istiyorum. Şurada ufak bir görüntü var ama şöyle ufak bir görüntümüz var ama ne olduğunu ben de tahmin edemiyorum şu an. Biraz da kitaba zarar vermemek adına dikkatli davranmaya çalışıyorum. Şurada da bir bantımız var. Aslında şuna neyse açabildik. Falçatamız açıkta kalsın. Evet. İlk ürünümüz Sportiva işbirliğiyle Haikyuu'nun bildiğiniz gibi bir sinema filmi çıktı. Ve onun Sportiva işbirliğiyle hazırlanmış ee, on üç bölümlük özel bir serisi oldu. Şimdi bunları tek tek açalım. Sonra tek tek hepsine bir daha bakacağız. Şimdi şöyle bu ikisi açıldı.
Hemen devam ediyorum hızlı bir şekilde. Normal Japonca olarak topladığım serinin yirmi bir, yirmi iki, pardon yirmi, yirmi bir, yirmi iki ve yirmi üçüncü ciltleri var. Ve arkasına bir Sportiva serisi daha konmuş. Bunları da birazdan açacağız. Hemen diğer paketimize devam edelim. Evet, burada da görmüş olduğunuz gibi bir, iki, üç, dört, beş tane Sportiva'ya özel olan sayılarımız mevcut. Bu da son paketimiz. Şu anda ilk birinci paketimizi ayırdık. İkinci paketimizi hemen açalım. Evet, şimdi ilk başta hemen şöyle şunları bir sıraya koyayım. Şu şekilde hemen şunları şöyle biraz kenara çekiyorum. İlk olarak Japonca manga serisinden az önce de demiş olduğum gibi yirmi, yirmi bir, yirmi iki ve yirmi üçüncü sayılarımız. Kapak görsellerimiz gerçekten güzel. Hemen şöyle hızlıca bir iç sayfalara da bakalım. Gayet hoş. Burada Nikoma Liberusu var. Kapakta. yirmi birinci sayı. Biliyorsunuz ben bu Japonca serisini tersten topladığım için aa, evet, ben de en on. Tamam, şu an yirmiye kadar gelmiş oldu. Hemen şöyle Sportiva işbirliğiyle hazırlanan ve farklılıklara bakalım ilk başta hemen. Normalde burada görmüş olduğunuz gibi Haikyuu yazısı oluyor. Bunu da Sportiva işlemişler. Yani şurada da Haikyuu yazıyor gerçi ama Sportiva işbirliğiyle olduğu için bu şekilde yapmışlar. Burada normalde karakter görseli oluyor. Onun yerine Haikyuu ve Sportiva olarak göstermişler. Alt sınırlar neredeyse aynı. Hemen mangamızı kenara kaldırıp birinci sayımızdan şöyle iç görselimiz Hinata ve Kageyama, kapak görselimiz bu şekilde. Tabii ki bu bir novel serisi olduğu için içinde şöyle ufak bir görseller mevcut. Şöyle içinde başka çizim olarak bir, evet, bunda da aynı şekilde çizim olarak da görsellerimiz ufak ufak mevcut. Birinci sayımız Kageyama ile başlıyor. Bu ikinci sayımız, şöyle göstereyim. İkinci sayımız Sportiva. Bunu hemen hızlıca bakalım. Şurada görsel gördüm. Aynı şekilde böyle. Hmm. Bunlar ya reklam ya şey, tam olarak bilemiyorum şu an. Ufak ufak böyle ara çizimler var. Burada da diğer ürünlerinin reklamlarını yapmışlar. İşte manga onuncu yıla özel kitabı gibi. Bunun hemen şöyle bir dakika şurayı düzelteyim. Ya da bunun hemen burada da böyle bir gösteri var. İkinci kapakta bu şekilde. üçe geçelim. üçte de Tsukima var. Bu şekilde.
Haikyuu Savaşçıları filmi. Bunlar herhalde. Hmm. Bunlar şu şekil. Ee, artbook ve mini artbook olan manga boyutundaki artbooklardaki ana sayfalardaki başta bir poster oluyor. Onlar gibi bir şey yapmışlar. Yine bu şekil. Yine aynı şekilde aralarında var. O dördüncü sayımız. Burada da güzel bir posterimiz var. Hinata ve Hinata'nın kız kardeşi. Aa, bu böyle arkaya doğru daha değişik. Evet, bunlar hep şey artbooklardan tasarlanmış. İçerisi genelde hep aynı Japonca olduğu için şu an için pek bir bizim için şey olmasa da ileride belki. Beşinci sayımız. Evet, bakın hep bunlar artbooklardan alınma illüstrasyonlar. Şu şeydekine bakamadık. Posterimiz. Bakın burada ayrı bir tasarım daha var. Evet, bunlar hep illüstrasyon çalışmaları. Değişik temalarda. O Sakusa'ya sanırım. Yine aynı şekilde. Bir Harry Potter göndermesi sanırım bu. Şu artbook'ta böyle bir Harry Potter, evet. Şu şekilde. Harry Potter göndermesi vardı. Güzel, değişik bir şey fikir olarak. Şimdi, kaç bitti?
Son altıncı sayımızda hemen şöyle devam edelim. yedide Kenma var. Kenma'nın yine aynı şekilde bir illüstrasyon çalışması. Ve burada da bir ajan. Burada yine görevleri ve pozisyonlar açıklanıyor. Buralarda yine ve geldik sekize. Bizim kapağı da bu şekilde. Bu, aa, burada da bir göndermeli şeyimiz var. Buradaki Nishinoya bu şekilde. Burada tekrar Hinata'ya geliyoruz. Dokuzuncuda. Hmm. Antrenör. Bu da yine bir gönderme içeriyor. Ne olduğunu merak edemedim ama sonra bir detaylı bakarım buna. Ve onuncu sayımız Miya Atsumu. Bunun kapağında ne var? Yine Hinata. Bu da bu şekilde. on birde Gokuto var. Burada da plaj voleybolu dönemlerinden Hinata'nın zaman atlamanın zamanlarından, zaman atlamaları zamanlarından <laughs> biraz laf kelime tekrarı oluyor.
Ve on birden sonra on ikinci şu şekilde buradaki poster. Evet, bu da biraz göndermeli. Ve son sayımız on üçüncü sayımız. Bu da Japonya milli takım olarak sunulan tasarım. Ön kapağında ne var diyeceğim. Bunda bir şey yok. Direkt direkt panelleme yapmışlar. Ama şey, yani normal çizgi roman panellemesi gibi. Evet, bu da bu şekilde. Mangalarımıza zaten baktık. Tabii ürünlerimizi sol olarak şöyle bir hemen hizaya koyarsak yirmiden yirmi üçe Japonca olan mangalarımız, şöyle birden beşe Sportiva işbirliğiyle hazırlanmış novelimiz, ikinci beşli bir novelimiz ve son üçlü on üçü barındıran şöyle bir novelimiz var. Şöyle bir ürünlerimiz. Evet. Bu tip videoların daha çok gelmesi için kanalı beğenip abone olmayı unutmayın. Bu Sportivaları belki daha da yakında tekrardan daha detaylı bir inceleme yapabiliriz. Şimdiden izlediğiniz için teşekkür ederim.